Doğru teknik ve doğru uygulamayla saç nakli operasyonları çok başarılı operasyonlardır. Saç nakli ameliyatlarında saç köklerini teker teker alırken ense bölgesinde belirli çaplardaki uçları kullanıyoruz. Bu uçları çok incelttiğinizde saç köklerinin yaşama olasılığını düşürebilirsiniz. Çünkü hastaya aktardığımız şey saç köküdür. Kesinlikle saç teli değildir. Saç telinin altında asıl aktarmaya çalıştığımız kısım saç kökü olduğu için ona zarar vermeden kullandığınız uçlar sebebiyle zarar verebilirsiniz. Toplarken alım sırasında zarar verebilirsiniz. Dolayısıyla bu ekimin başarısını artıran en önemli şey cerrahi tekniktir. Doğru bir teknikle uygun bir şekilde saç kökleri alınıp uygun kanallara çok zorlamadan ve tam kökü aktaracağınız şekilde uygun açılmış kanallara saçları yerleştirdiğiniz zaman 8 ay sonra bu saçların çıkmaması için hiçbir sebep yoktur. Gayet başarılı bir ameliyattır denilebilir. Ameliyat sırasında sizin doğru yöntemi uygulamanız dışında hastanın ameliyat sonrası bakımı da çok önemlidir. Özellikle ilk günlerdeki bakımı sırasında hasta saç köklerine zarar verebilir. Çünkü saç köklerini biz kanal dediğimiz yuvalara teker teker yerleştiriyoruz. Onları orada tutan herhangi bir dikiş veya yapıştırıcı herhangi bir şey yok. Dolayısıyla hastanın o dönemde yanlışlıkla elinin gelmesi, bere gibi saça yapışan şeylerin takılması, zorlanması, saçların kaşınması veya yatarken dikkat etmeyip yastığa değmesi gibi sebeplerle aktarılan köklerde bir miktar kayıp söz konusu olabilir. Dolayısıyla bu dönemde hastanın iyi bakımı hem yıkama aşamasında hem de erken postop dönemde çok önemlidir.